Ankaralı Turgut'tan maalesef ölüm haberi geldi. Evlatları "Babamız ölüyor, lütfen sesimizi duyun." diye haykırdı. Sanatçının son sözleri ise yürekleri dağladı. Bir zamanların popüler sanatçılarından olan Ankaralı Turgut, şimdi hastane odalarının köşelerinde unutulmuş bir şekilde yaşıyordu. Kanser hastalığıyla mücadele veren sanatçının halini hatırını kimse sormuyordu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan evladı ise herkesi şok etti. Hem maddi hem manevi olarak bütün desteklerden yoksun olan Ankaralı Turgut'un o sözleri bir kez daha herkesin yüreğini dağladı. Sanatçılık döneminde herkesin etrafında olduğunu söyleyen Ankaralı Turgut'un şimdilerde ise kimse yanına gelmiyordu. Öldü ölecek derken Ankaralı Turgut'un acı haberini kızı açıkladı. Bildiğiniz üzere aylardır kanser tedavisi gören Ankaralı Turgut sosyal medya hesabından "Çok zor durumdayım, lütfen bana yardım edin." diye açıklama yapmıştı. Bugünlerde kimsenin aklına gelmeyen Ankaralı Turgut'un o zamanlar tedavisinin masraflarının bir kısmı karşılanmış, hastalığı geçsin diye sanatçı dostları elinden geleni yapmıştı. Ama maalesef ikinci kez ekran karşısına geçerek çocuklarının onu dolandırdığını, elindeki bütün mal varlıklarını aldığı söylenmişti. Hastane odasından "Lütfen bana yardım edin." diyen Ankaralı Turgut'un o sözleri herkesi ağlattı. Çevre dostlarının gönderdiği para ile sadece belli aylarda tedavi gören sanatçı, şu anda ise tekrar çok zor durumda olduğunu dile getirmişti. Kızı ise sosyal medya hesabından "Babam ölüyor, lütfen bize yardım edin." diye paylaşım yaptı. O sözleri gören sevenleri ise bir sanatçı neden şu an bu halde diye üzüldü. Bizler Ankaralı Turgut'a Allah'tan şifa dilerken umarız ki bir an önce eski sağlığına kavuşur. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı lütfen unutmayın.